Sevgili izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz efendim. Bizler İstanbul Büyükçekmece'deyiz. Gıda sektörüne hizmet veren Hasan Bey'in yanındayız. Önümüzde birbirinden güzel tatlılarımız var. E, şimdi e, hem tatlı gruplarımızdan bahsedeceğiz ama öncelikle Hasan Bey'i tanımak için mikrofonu kendilerine uzatıyorum. Hasan Bey, öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, Hasan Bey, e, çok güzel tatlılarımız var burada e, tüketiciye sunduğumuz. Onlardan bahsetmek istiyorum. E, bahsedelim de istiyorum aslında ama öncelik olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz seksen beş Gaziantep doğumlu, evli, üç çocuk babası, işinin ve eşinin aşığı bir adamım.
Allah bağışlasın hem eşinize hem çocuklarınıza sizi daim olsun mutluluğunuz. Pekala, e, işletmemize sunduğumuz tatlılarımız, çeşitlerimiz nelerdir? Buraya geldiklerinde bu kadar muazzam gözüken tatlılardan nelerini deneyecekler, neleri yiyip, yiyebilecek e, tüketiciler?
Buraya gelen müşterilerimiz en iyi hizmeti vermek istiyoruz. Cevizli sevenler için cevizli ürünlerimiz var. Daha hafif yağsız ürünler var. Buraya sergilediğimiz ürünler revaçta en çok satılan ürünler. Gaziantep'ten gelen yöresel ürünlerimiz var. Mesela fıstığımız, unumuz, her şeyimiz Gaziantep'ten geliyor. Hamuruna da, da varana kadar bütün üretimi kendimiz yapıyoruz.
Şimdi kadayıf olarak belirtelim öncelik olarak kadayıf çeşitliliği var. Yani kadayıfı birden fazla tatlıya e, oluşturmuş haldeyiz, doğru mudur?
Yani bizde yaklaşık her gün on çeşit tatlı çıkıyor tezgaha. Sadece kadayıf, bildiğimiz işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Cevizlisinden fıstıklısına kadar, e, içinde e, kaymağından.
Kaymaklı, sütlü cevizli ürünlerimiz var, yağsız. Mesela katmerimiz var, yöresel bir ürün, yine Gaziantep'e mahsus. İçinde yine kaymak ve şeker var, fıstık. Yani bütün müşterinin denemesini tavsiye ederiz, yakın lokasyonda olanlar.
Şimdi İstanbul gibi bir yerde e, gıda tarafına baktığımız zaman inanılmaz e, yoğun bir e, dükkan akışı var zaten. E, fakat gerçekten e, sunduğumuz e, lezzeti yerinden, yani yöresel bir e, lezzeti ait olduğu yerden malzemeleri getirip de sunmak kadar e, farklı bir durum olamaz diye düşünüyorum. Sizler e, bu tatlıları Gaziantep'ten malzemeleri direkt tedarik edip buraya getirip de burada buraya sunuyorsunuz. Yani Gaziantep'in lezzetini yeni Ga- Gaziantep malzemeleriyle aynı zamanda sunuyorsunuz. Doğru mudur?
Aynen öyle. Yani burada iddia ediyorum, burada tatlı yiyen, e, müşterilerimiz aynı belki Gaziantep'te bile bulamayacakları lezzetleri sunuyoruz insanlara.
Has yerinden yani. E, gerçekten ben day- dayanamıyorum yani o kadar güzel gözüküyor ki gözümüzün önünde. Yani çeşitlerimiz de bir o kadar çok var. Antep fıstığımızdan işte e, kuş gözü.
Cevizli burma. Cevizli burma kadayıf. Erkek bohçası dediğimiz duble fıstıklı kaymaklı. Mesela kaymaklı burma, fıstıklı hasır kadayıf, peynirli künefe, fıstıklı basma kadayıf. İşte Antep'ten gelen yöresel kahkeler.
Antep fıstığı, boziç, tuzlu fıstığımız, fıstık ezmemiz, kerebit çeşitleri.
Yok yok efendim. Şimdi işletmemiz saat kaç aralığından kaç aralığına kadar faaliyette?
İşletmemiz sabah dokuz, gece on ikiye kadar hizmet vermekte. Yakın lokasyonlara paket servisi de mevcut.
Güzel bir det- detaya değindik. E, çünkü bu tatlılarımızı ta- evet gelip de yerinde de yemeleri, sizlerle tanışmaları da lazım ama e, gelemeyenler için paket servisimiz çevre civarlarda.
Bahçeşehir ve Alkent iki bin bölgesine paket servisi var. Aynı zamanda merkez şubemiz Bahçeşehir'de olup o yakın lokasyona da paket servis yapıyoruz.
Bahçeşehirliler de e, bu güzel lezzetleri deneyebilirler, ziyaret edebilirler sizleri.
Zaten orada altı yıldır hizmet veriyoruz. Artık kalıplaştı firmamız. Zaten iyi bir ürün yapmamış olsak altı sene ayakta duramazdık.
Çok haklısınız. Ee, şimdi ş- malzeme kalitemize biraz değinelim istiyorum. Çünkü e, imalat kısmı da aynı zamanda burada, ma- yani e, işletmemizde. E, imalat kısmındaki çalışma e, durumumuz ve faaliyetlerimiz nasıl oluyor? Malzeme kalitemize biraz değinelim. Yavaş yavaş sonra röportajımı sonlandıracağım efendim.
Yani bizim ürünlerimiz hepsi, her işletmemiz mini bir ima-, imalathane gibi. Ürünler bittikçe burada yeniden sıcak sıcak satışa sunuluyor tekrar. Yani bu İstanbul'un hiçbir yerinde olmayan bir şey. Bizim özelliğimiz bu zaten. Bittikçe sıcak sıcak, taze günlük olana denir. Taze sıcak çıkana denir. Evet. Bizim ayrıcalığımız sıcak satış yapmamız.
Çok teşekkür ederim. Lokasyon olarak neredeyiz bunu belirtelim. Sosyal medya hesaplarımızı da söyleyelim, aktif olanları. Sonra da artık sizinle üzülerek vedalaşmak istiyorum ama e, kapatacağız tabii ki röportajı ama biz tabii bu tatlılara, kusura bakmayın izleyicilerimiz, <laughs> tatlıların e, tadına bakacağız.
Afiyet olsun. E, lokasyon olarak Büyükçekmece'de Alkent iki bin villalarına inerken e, Beykent Üniversitesi yerleşkesinin karşısındayız. Bahçeşehir'de göletin üst tarafındayız. Zaten caminin yanında, orada bizi biliyorlar. Sosyal medya hesaplarımız Facebook ve Instagram olmak üzere Kadayıfhane yazarak ulaşabilir değerli takipçilerimiz.
Aktarmış olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelik olarak sizlere çok teşekkür ederiz. Hem diğer şubede hem burada sizin başarılarınız daim olsun, bol satışlarınız, kazançlarınız olsun diliyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz geldiğiniz, ziyaret ettiğiniz için. İnşallah devamlı olur.
E, son olarak şu anda bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Eğer Gaziantep hasreti çekiyorlarsa ve kadayıf seviyorlarsa lütfen Kadayıfhane'ye uğrasınlar.
Yöresel lezzetler denemek isteyenler, tatlısız olmaz diyenler, e, birbirinden çeşit e, tatlılarımızın sunduğumuz işletmemize herkesi bekliyoruz diyor Hasan Bey. E, mutlaka gelin efendim. Biz geldik, gördük, e, Röportajdan sonra deneyimleyeceğiz bizzat. Ama söylemeye zaten gerek yok. Gözümün önünde olduğu için çok lezzetli gözüküyorlar ve bir o kadar zaten e, üretim kısmı da hemen e, görebileceğimiz ve müşterilerin de aynı zamanda görebileceği bir alanda olduğu için gerçekten içiniz rahat, e, doğru bir adreste olabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz o zaman. E, Değerli izleyicilerimiz, Hasan Bey'le röportajımı sonlandırıyorum. Sizler için şehir şehir gezmeye de devam edeceğim efendim. Sağlıcakla kalın.